Herkese merhaba arkadaşlar. Yabancı Oyuncu kanalından Azat ben ve sizlerle beraber bugün GTA 5'e devam ediyoruz. Bölüm 3 arkadaşlar. En son biliyorsunuz Franklin'le arabayı kaçırmıştık ve yaptığımız işi tam olarak görmüştük, anlamıştık. Bu bölümde de ne bekliyor bizi hiçbir fikrim yok. Çünkü ben daha oynamadım, izlemedim. O yüzden sabırsızlıkla bekledim PC'ye ve PC'ye sonunda geldi arkadaşlar. Hepinize şimdiden iyi seyirler. Umarım güzel bir şeyler çıkar. Eğlenceyi doruğuna kadar yaşarız. Son dorukta yaşarız galiba. Evet. Hadi bakalım. Başladık mı? Şöyle bir FPS modunu alalım abi. Tamam. Şöyle tam olarak siz de görün. Her şey. Araba şöyle içeriden. Abi şu radyo olayı. Aa! Olmadı bu ama şimdi. Tamam. Sonunda be. Hele şükür. Q'ye basılı tutarken mouse'un ortadaki tekerleğini döndürdüğünüzde radyo değişiyormuş arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bilmeyenler için de yani YouTube'a yayın yapanlar varsa aranızda onların bilgisine. Tabi siz oynuyorsanız normal tadını çıkarın yani. Hihiu. Evet. Aho, aho, aho. Tabi içeriden kullandığın zaman tam o grafiği anlayamıyorsun ama öyle bir eksiği var. Tam heyecanı yaşatmıyor içeriden oynadığında. FPS modu yani ekstra eklenen bir şey sonuçta. GTA'nın özünde olmayan bir şey. Ha, yine işimize mi gideceğiz abi? Oo, buradan geçemiyor muyuz? Arabayı pert ettiler yalnız. Şuradan giriş vardı. Evet, hop. Hop, yer yok mu lan? Ama o bize yer bırakmamışlar ki burada abi. Neyse şurada bir yerde park edeyim. Evet, FPS modundan da çıkalım. Koşmuyor da şu anda maalesef. Koşsa iyi olacak ama.
Hey, what's up, Simeon?
Evet.
My dear boy, so good to see you.
Simeon bizim patronumuz.
So good.
So good to see you. Seni gördüğüm ne kadar iyi oldu dedi.
Hug me.
Hop, hold me, hug me.
Yeah, look, we've been working together for about a few months now, right?
Which is why I am very honored to announce to you that you are Employee of the Month.
Birkaç aydır seninle beraber çalışıyoruz. Bu ne samimiyet diyor. <laughs> Ayın çalışanı olduk arkadaşlar.
Anyway, congratulations. It wasn't easy picking a winner.
<laughs>
Yeah, me, Lamar, your nephew Sergeant with the twins.
Çok iyi bir seçenek değildi diyor zaten. İki kişi çalışıyor.
Look, man, it's been a real honor, homie.
Lamar'la biz çalışıyoruz.
But I gotta move forward in my life.
Neyin seçeneği?
It seems like all I do is let people tell me what to do and I do it and nothing changes.
Yani zaten ben hep yaptığım şey insanlar ne diyorsa ben de onu yapıyorum diyor.
I tell you what, Michael, you tell me exactly what you want, and I will very carefully explain to you why it cannot be.
What?
Today is Repossess Vehicles that fools have purchased at exorbitant interest rates.
Vehicle.
But tomorrow, together, I never had a black son.
<laughs> Benim hiç siyah çocuğum olmadı diyor.
But if I did, I want him to be just like No, Ah,
İleriye dönük yatırım yapmaya çalışıyor bizim üzerimizden.
<laughs> What's up, Simeon?
hello, Lamar.
What's up, huh?
Geldi Lamar. Bak şimdi duvardakini görecek.
What's up, huh?
Franklin here has been awarded Employee of the Month.
Bak. <laughs> Surata bak.
You fucking with me, right?
<laughs> Dalga geçiyorsun değil mi dedi.
Man, we both being fucked with, dog.
Man, knock it off, man. For real, after all the motherfucking work I put in, man.
Man, fuck this employee of the month shit, homie. I'm sitting up here trying to get us.
What you mean, fuck this employee of the month shit, man?
Ben tüm ay kıçımı kaldırarak sürekli çalıştım ve ben burada olmam gerekiyor diyor.
When there's some shit to be won, goddammit, I want it. I don't give a fuck what it is. You know what I'm talking about? I take that.
Franklin de benim hiç umurumda değil, onu geç diyor, onu hiç karıştırmayalım diyor.
And got an award for this shit, big dog, big nuts. When names is on the motherfucking board, I want to see my name at the top of that motherfucking next to it, it needs to say.
Sonuçta arkadaş ikisi de birbirlerinin arasına girmek istemiyorlar ama Lamar tabii ki de doğal olarak oralarda olmak istiyor.
Maybe next month.
Fuck next month, Simeon. What about today? I demand a retry.
Today is nothing, just a bike.
Önümüzdeki ay seni yapayım diyor, olmaz diyor, bu ay diyor.
Hasn't made a payment at all. Some kid at Vespucci Beach. His name is Esteban Jimenez.
Allah'ım.
Is he in the gang?
Curiously enough, I did not inquire when he bought the bike.
Evet, göreve gideceğiz.
We got work to do, employee of the month.
<laughs>
Fuck you, come on. He's about a yes man idea.
Yapacağımız çok iş var. Ayın çalışanı dedi. Hadi gidelim dedi.
Let's go to Vespucci. Magellan Ave.
Ama bu arabayı almayacağım.
Man, you still rolling with that old raggedy ass here?
Şu Ford GT'yi alacağım arkadaşlar. Al bakalım.
That country bumpkin shit is enough to get us shot right there.
Niye oradan binmedi ki? Hadi bin bakayım arabaya. Şunu da içinden mi görelim, farklılıklar var mı?
Hey, wasn't that motherfucker who took the bike that S.A. Vagos dude with the tattoo on his face and shit?
Öyle çok fazla bir farklılık yok tabii ki de.
Yeah, that was him.
Fuck, homie. I don't want no unnecessary bullshit here, all right?
Nigga, I don't give a shit.
Şöyle uzaklaştıralım arabayı.
There's a reason Simeon pays a couple of mean-looking motherfuckers to help repo this shit.
Öyle basık araba ama.
We ain't Girl Scouts.
Normalde basıkmış zaten.
In your case, I ain't so sure about that.
Neyse.
Man, step up, nigga. Of course this room will.
You step up nigga.
What y'all? Who else gonna have the required surplus of paper and deficiency of brain cells?
Dur dur dur. Oo, üstü açık.
He just put a dub down on this bike.
Şuradan geçelim abi.
20 G's?
With a 3?
Şuradan uçalım abi. Evet, yavaşlatıp hızlandırabiliyoruz.
Damn, that motherfucker must be tricked out, dog.
Man, this whole setup is shit.
Woohoo! <laughs> Hadi hey hey hey
Man, this whole setup just looks like drug money.
All right, man, look, we go in quiet.
hey.
In and out, no fucking drama.
I'll try, homie, but I'm one loud, dramatic, brash, crazy, shoot a motherfucker.
Hop, kaçırma kaçırma. Abo.
He shoot a motherfucker in the back type motherfucker.
Hep de motherfucker deyip duruyorlar adamlar.
And you love me for it, nigga.
Ağzı bozuk.
That's right, homie. Nothing but love, nigga.
Göt.
I'd Simeon a funny dude, though. It's gonna be a shame when we get to book his ass and jack him for all this shit.
Dön dön, drift yap lan, drift. Woo!
Olmadı tabii ki de.
Bike should be in one of the lockups down here.
O önde daha güzel araba.
Should be is the story of your life, asshole.
Oo, şu soldaki kırmızıya bakar mısın abi?
Do it.
Gerçi bunların hepsi aynı mı buradakiler? Şu kırmızı fenaymış.
Repeat after me.
Lotus Elite'e benziyor. Elite miydi? Elite'ti galiba. Lotus Elite aynen.
Think this crazy motherfucker wants something.
Neyse. Gerçi ters mi dursak ya? Belki kaçmamız lazım olacaktır.
These crazy tattooed motherfuckers by myself?
Tamam geliyorum lan geliyorum. Tek başıma mı yapmamı bekliyorsun falan diyor. Hey! Zoom yapamıyoruz sanırım. Neyse. Screenshot alayım dedim de. Good. Hadi gel bakayım dedi.
Hey, what's up, homie? You all right?
He adamım ne yapıyorsun dedi. Ağzına çarpayım mı lan? Al sana.
Cold, homie.
<laughs>
Be cool, nigga.
Aa, fizikler çok güzel. Lan sizin arabanızı atlarım ha. Abi bastı geçti ayağımı bastı ölüyoruz ya. Bu ne ya? Bu kadar mı olur abi? Retry. Tekrardan deneyin.
The bike should be in one of the lockups down here.
Should be is the story of your life, asshole.
Arabayı ortada bırakacağım. Hadi gidelim.
Watch me, fool.
Ya sen ne izleyeceğim? Sen beni izle.
Think this crazy motherfucker wants something.
Yine içmiş bu salak ya. Az önce içkili miydi acaba?
Hey, what's up, homie? You all right?
Bak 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 bak.
No, wait, wait, away from me!
Al lan sana.
Cold, homie.
Kalk kalk. Kalk lan. Bak bak götürüyor adamı.
Shit, man.
Tamam kafasına iki kere koyduk tamam.
Play it cool.
Yeah, that's right. Keep it moving, bitch.
Man, I don't shit one bit.
Bitch. <laughs> Evet, Mitsubishi Eclipse'e benziyor.
Hey, look, let's keep it smooth, homie.
Bayağı bir Mitsubishi lan bu.
Man, your pussy the only thing that's smooth up in this shit.
Man, what exactly did I do in a past life to deserve your stupid ass?
This is a routine lick, dog. Chill.
Do them Vagos look routine? This a shady ass alley.
Shit, we in Vespucci Beach.
We on the wrong side of Vespucci Beach.
Vespucci mi?
You should know a block makes a difference.
Hey, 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 hold up.
Ey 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 K K K.
Got to be in one of these motherfuckers.
Hadi abicim göreve gidelim. Search for garages. Evet, garajlar ara dedi. Şuradakini. Ha buradaymış hemen. Yay, girdik garaja.
Man, ain't this about a bitch? Ain't no motherfucking bike in here, man.
Ain't no motherfucker. Bak geliyorlar geliyorlar.
No shit, nigga. Hola, amigos.
Hola amigo.
Hola, ese. We saw you trying to creep up in here, man.
Teksaslar geldi.
Yeah, you saw this motherfucker?
Mexicans. Oo, Uzi.
Shit.
Oo, bo.
Oh, fucking die.
Tamam başladık başladık.
Hey, nigga, I would've just got my ass beat over a fucking gunfight.
Man, stop being a pussy, nigga, and grab that heat.
Nasıl alıyoruz? Tab'e basıyoruz. Tamam.
Oh, my God.
Ha tamam. Direkt pistoldaymış. Öl lan öl öl.
Fuck, you must
Tamam headshotladım.
on your left.
Abi şu ışıklandırmaları çok güzel ya.
Dios mío.
Homie, get out.
Başka.
Ugly ass bitch.
Next.
You idiot motherfucker.
Bak ölmedin mi lan sen?
Appreciate it, pimp.
Hayda.
We trapped down this alley.
Öldü öldü.
Get in behind that truck, homie. Motherfuckers on the scaffold is on me. Shoot up that canister.
Çık lan.
Follow me.
Tamam.
Let's get through this.
Hemen reload yapalım.
Damn, man. Just when I thought this shit was clearing up.
Çek kafanı çek.
You sure pick the right people to pick a fight with, nigga.
Ölmedin sen, ölmedin sen.
There's the fool on the balcony.
Al lan sana.
Up there, shoot that nigga.
Hani nerede? Oh, up there. Al lan.
They running on you. And you got beat with an ugly stick.
Al lan sana. Başka?
Get that car, they trying to get out of here. How many they got? Damn.
Vurdum. Vururum abi, ben affetmem.
Light them niggas up. Good looking, homie.
Kalkma lan.
You still breathing, homie?
Yeah, barely, homie.
Get the fuck away from this shit.
<laughs> Öldün mü lan?
Man, we only came here for a bite.
Deyyus.
And that motherfucker is right there. Hey, nigga, come here. We got your paycheck.
Kaçtı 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 kaçtı. Hadi hemen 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 hemen.
We really gonna repo after all this bullshit.
Hadi hadi. Başka araba yok zaten. Kırmızıyı alayım dedim ama. Hadi gel gel gel, bin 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 bin. Hadi atla lan hadi. Çabuk ol biraz. Bak bak salağa bak.
You crazy motherfucker. Why we have to fight all them people?
Oo.
You was there too. Correct me if I'm wrong.
Evet, peşinden gideceğiz.
But you shot more
Yakalarız yakalarız, merak etme Lamar ya.
Yeah, but you started this shit, Smoke.
Derdin ne kardeşsin?
Pop that fool. We need him on his ass so we can get what we came for.
Hop. Oho, motorcu gitti abi.
Man, you lost him already.
Kusura bakma vallahi.
That's a monster fucking bike you riding, stupid.
Şu öndeki motorcuyu da gidirelim. Arabadan ateş edebiliyor muyuz? Gerçi biz edemiyoruz. Uuu.
Motherfuckers getting away from us.
Hop çekil.
That's the dumbest on 140 cubic inches right there, nigga.
Hayda. Keşke yeteneğini kullansam.
Oh, shit, Professor, you're right.
Ateş mi edeceksin arabadan yoksa?
Time to get that shit up, you no credit motherfucker.
Lan. Lan. Nereye gidiyor? Mahalle aralarına gir. Oo, mahalle aralarına girdi gerizekalı.
You letting this fool go. You was right on top of it.
Ya sus bir 2 dakika sus. Oh.
Look out the way.
Bye-bye, asshole. Homie, you tripping. Dog, we gotta lay low. Get the bike and meet me at the car wash on Innocent.
Tamam mı? Tamam hadi götür sen bunu. Ben alıyorum motosikleti. Evet, GTA 5'te ilk motosiklet kullanım deneyimim olacak bu benim.
Sound.
Oo. Önce tabii ki de şöyle bir güzel. Dur lan. Tabii ki bunsuz olmaz. Yey.
Kaldır bakayım önünü. Evet. Ağır bayağı belli oluyor. Hop. Woohoo. Evet, böyle geçmek lazım böyle durumlarda. Özel yetenek konuşsun abi. Motosiklet bayağı güzel ya kullanmak. Kullanışlı. Kolay da kullanması sanki. Arabaya nazaran. <laughs> Küçük ya, her yere giriyor. Kurtarması daha kolay. Dönüşler çok daha iyi. Ama birazcık yavaş bu Harley. Harley, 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 lele, lele. Turbo yok mu ya? Abi radio çalıyormuş. Niye demiyorsunuz ya? Ben de hiç fark etmedim. Ben de diyorum müzik niye benim omuzlar oynuyor falan. Ah. Yey. Evet, getirdik. İstediği yere bırakalım.
Man, I can't hang with your ass for a while, bro.
Oh, kan içinde kaldı sırtımız.
You done finally fucking lost.
You know, final fucking mouse.
Nigga, that's that Apache blood in me, homie. You ain't lucky I ain't do a flying tomahawk and scalp they motherfucking ass.
We can't repo the assets of a dead man, big sitting chief asshole.
Oo.
And we ain't going to neither, nigga. I'ma keep this motherfucker for myself. Tell Simeon we couldn't recover.
Ne çok küfür kullanıyorlar.
You fucking tell him, you fucking moron.
<laughs> Bu sefer Mission passed. Evet, gel bebeğim, seni alacağım, gel. Kenarda köşede yatmışsın öyle yoksul gibi. Lan niye koşmuyor? Al abi bunu. Hadi hemen girelim. Güzel drift yapacak arabaya benziyor bu. Tabi hızını alırsa. Oo, ama çok şık araba. Bakar mısın abi? Şuna bakar mısın abi? Çok şık değil mi ya? Yeah! Hey hey hey! Evet, S'e gidelim.
Slow that shit down.
Slow that shit down diye bağırdı bir hemen. Ne var acaba S'te? Ha, bizim buradayım. Baya yakınmış ya burası. Oo, çok sevdim abi ben bu arabayı ya. Garaj mı bir tane yap götüreceğim kesinlikle bundan. Evet. Hızlı pratik park yöntemleri. Kapalı mı? Ön tarafa mı gideceğiz? Abi ben o arabayı çok sevdim ama ya. Neyse, bunu boş ver. Hemen ön tarafa koşalım. Koş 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 Franklin.
Come on, move.
Ne bekliyor bizi? Ha. Bakıp göreceğiz.
Premium Deluxe Motorsport.
You're a racist.
What? What?
You don't like me because you think that I am an Arab.
What? No. What are you talking about?
<laughs> Sen beni Arap olduğum için
Excuse me.
Wait.
sevmiyorsun diyor.
That boy, I am his mentor.
<laughs> Bekle dedi 2 dakika.
I am so proud of you.
Oo, yaptığımız iş hoşuna gitti.
What do you mean, mentor? Don't worry about that.
Okay, so what you got for me?
James DeSanta, some pimp.
James DeSanta.
He is already late on his payments, and I have this bad feeling that he will do more damage to the car than we can get back from him in the exorbitant interest rate payments.
Ödeme konusunda sıkıntı yaşadı dedi. O yüzden biz de verdiğimiz arabayı geri alacağız falan tarzında diyor.
Just go and get it.
Git arabayı al gel dedi.
The house is on Hampstead, off Eclipse. It's an SUV.
Evet, ev adresini söylüyor.
Some Rockford Hills daddy's boy nonsense. Don't worry about it. Try to bring the car back in good condition, huh?
Hep de aynı şey diyorsun. Don't worry, don't worry.
Yeah, don't worry about it.
Sonra başımız belaya giriyor.
So good to see you, my boy. Hey, good luck in law school, huh?
Yalaka, yalaka patron ya. Vallahi yalaka patron abi bu.
So, Mr. Kenneth,
Where do we
Hemen arabaya kapalım.
financing?
finance? It's usually a free deal.
Şuradaki mini'yi mi kapsak? Yok ya, ben o arabayı kapacağım. Mini beklesin burada. Evet, burada Golf de var, Peugeot da. <laughs> Gel bakayım. Güzelim benim. Oo. Şşt. Kapat kapat. Ha. Sırf bu radyodan dolayı Twitch'te oynayacağım ha sürekli. Twitch'te çünkü radyo yasağı yok. Rahat rahat oynayabiliyoruz. Yey! Abi baksana şu arabaya ya. Çok şık ya. Çok sevdim ben bunu. Yey! Hadi bakayım. Arabalar parlıyor abi. Işıklar, grafikler acayip güzel ya. Öyle heyecan basıyor insanı. Hop, sorry, sorry, sorry. Aç bakayım telefon, cevap ver.
Hey, did you change your mind?
When I discover that you betray me, perhaps. I hear you took the bike for yourself, my employee of the month.
My employee of the month.
Listen, man, me and Lamar was gonna get that back to you, dog.
Oh, I am sure you will get this car off the daddy's boy, and then we talk.
Lamar götürmüş ya.
Insurance papers say they have a locked garage, so you'll need to gain access from inside the house.
Abi motosikleti Lamar kendi cebine götürmüş ya.
Man, it's never easy with you, is it, Simeon?
Normalde bu patronu getirecekmişiz ama getirmemişiz.
Do not talk to me about easy, you thief.
Bak bak, hırsız dedi bize. Sensin lan hırsız. Senin adına çalışıyor zaten hırsız şirketi. Hep araba çalıyorsun. Oo, Paganiler, Lamborghini'ler. Nigga. Evet, Michael'ın evine hoş geldik. Şöyle bir park edeyim abi arabayı. Perte çıkmış ufaktan ama olsun. Kapısının önüne bırakalım. Evet, ne yapacağız? Şurada bir kapı var. Hemen şuraya gidelim. Find way into the house. Eve girmek için bir yol bul demiş. Bir yöntem bul demiş. Oo! <laughs> Dur abi, şu arabayla bir fotoğrafımız olsun bizim. Gel bakayım. Şöyle bana poz ver. Lan salak, bana bak. Ha? Dur, disklerini kapatma. Hadi bana bak. Aferin sana. Arabanın arka kısmı kaldı. Neyse hadi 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 hadi, çok uzattım hadi. Bak bakayım. Aferin sana. Aferin oğluma. Hadi bin şimdi arabana. Gidelim, arka tarafında yol varmış orada. Mavi olarak göstermişler zaten. Of of. Buna bir custom yapacağım abi. Of, aklınız duracak. Çok şık bir araba ya. Vallahi öyle böyle değil. Ben neden bu klasiklere bayılıyorum abi? Niye? Neden? Uf. Gerçi buradan bir yerde giriş var mıydı ki? Benim bildiğim şurada olacaktı ama. Oo, Chevrolet Impala değil, Caprice'ti galiba bunlar. Eski kasa. Çok şık araba yine. Amerikanların harikalarındandır. Hop, basılı left sol kontrol basarsanız Stealth modda ilerleyecek diyor. Tamam. Yavaş yavaş. Hırsız misali. Bu arada tempom biraz düşük olabilir arkadaşlar. Çünkü hiç uyumadım daha. Yani en son işte dün gece uyudum. Siz düşünün artık. Bayağı artık bir günün üstüne geçti. Ha, yukarı çıkmak için space'e bas diyor. Tamam. Şurayı mı? Aa, açık cam var. Tamam. Çünkü GTA 5'i bekledim arkadaşlar.
Just because you have a massive gaper, bitch.
Aha. 2'ye saat 2'de gelecek dediler. 2'ye 5 kala yayınlandı zaten. Ama güncellemeler yayınlandı. Beach'sin çünkü. <laughs> Yani 3'ü buldu. 2'yi 40 geçe falandı galiba. Abo.
Tried to knife attack me? No one creeps on the J-Dog, my niggas.
2'yi 40 geçe falan anca oynamaya başlayabildim. Tabi hemen bir bölüm oynar oynamaz hemen yayınlamak istedim. Evet, arabayı götür dedi. Biz çok uğraşmayalım abi o yüzden. Kendimi riske sokmayalım. Hemen aşağı inelim.
Do love him though, sort of.
Ops. Kimse umursamıyor.
Well, the other day, I walked and he was jerking off over pictures of my friends.
Ev bomboş ya. Kocaman ev. Hop, şşt, alo. Garaja nasıl gideceğim abi? Bu da hoca ile beraber takılmaca.
You're a real pro, Mrs. DeSanta. A real pro.
Evet, geldik.
Well, you're a great student. Now just loosen up those
Bak, yatıyor orada. <laughs> Tabi bazı yerlerini hatırlıyorum izlediğim kadarıyla. Kaçalım. Michael uyanık tabi, verir mi abi bedavadan arabayı, ama bizim araba kaldı, ona üzüldüm. Neyse, fotoğrafını çektim en azından, nasıl bir araba olduğunu biliyorum. Abo abo abo. Abi kusura bakma ama senin o nasıl düzeliyor lan bu?
Hey, Simeon, I got the ride, man. I'm coming back.
Yeah, if you actually bring the repossession to me this time, I might have it back out on the street before the day Is done.
Oo, Bentley. Bentley diyorum. Rolls Royce Phantom. Phantom. Gün bitmeden hemen getir o zaman dedi. Hop şşt. Hop şşt. Ne yaptım lan ben?
That's a 9mm semi-automatic pushed against your skull.
Abo. Ne oldu lan?
Don't look around.
Yapma.
Keep driving where you're going.
Gözünü seveyim. Devam et dedi.
Hey, come on, man. This was a repo job.
Nereye gidiyorsan sürmeye devam et dedi.
Guy's behind on his fucking note.
Unlikely, considering my son just got the car.
Michael kaptırır mı?
And looking at the way you're going about this, my guess, you're working a credit fraud.
Oğlum yeni aldı diyor arabayı. Ben size kaptırır mıyım lan uyanıklar dedi.
Credit fraud? Be serious, dude.
Abi niye şey yeteneği yok?
Work the fucking repo.
I appreciate a kid who follows orders without taking responsibility.
Şu an mı yok acaba?
Yeah, maybe one day we'll have a beer, and I'll explain how the world really works. Who gives you the slip?
A car dealer, dog, by the name of Simeon Yetarian.
İşi kim verdi dedi. Biz de söylüyoruz açık açık.
He look legit to you?
Look, man, it's just between him and your fucking son.
Patronumuzu sattık vallahi. Abi şu 60 FPS olayı harika ya.
Don't worry. Me and Mr. Yetarian, we'll work this out.
Senin patronla biz iyi anlaşacağız diyor.
Hey, man, it's just up here.
Okay, stop the car.
Özür dilerim. Benim jipim de ucuz değil şimdi yani. Dalga geçmeyin öyle.
That the place?
Evet.
Yeah, this the place, man.
Ters durduk ama kendisi düzeltti.
Go. Drive into it. Right through the fucking window.
İçine gir dedi.
And fast.
Ho, camdan gir dedi. En hızlı şekilde.
Or I'll put two rounds in the back of your skull and do it myself.
Man, you can't be for real.
Ya da seni öldürür kendim yaparım dedi.
I look like a fucking joke to you.
Şaka yapıyor gibi görünüyor muyum dedi.
Man, fuck my life, man. Fuck it.
Ay benim hayatımı şey yapayım dedi.
Come on, kid.
Evet, fokus. Of, girdik.
No!
Oh, koştu geldi hemen.
What are you doing?
What the fuck are you doing?
Mr. Simmons, it's not exactly how it looks.
Mr. Simeon.
I always Trump political job well done.
Göründüğü gibi değil diyoruz.
Now get out of here, kid.
Oo, paramızı da verdi.
You motherfucker!
Oo, Michael'a geçtik. Gel lan buraya. Sen ağzını dağıtırım lan. Sen nasıl yaparsın? Hı?
You think you could...
Al lan sana. Oo. Gel lan. Gel birkaç tane şansın olsun sende.
You're fucking...
Uf.
You recognize this car?
Uf.
Huh? Does it look like it's worth 5 grand a month to you?
Ha? Ha?
You fucking racist.
<laughs> Rasist deyip duruyor ya.
I'll tell you something. This thing's gonna need some serious body work before it's worth 5 grand a month.
<laughs> Oo. Ulan sahtekar seni. Michael'la uğraşmak istiyordun ha? Al sana.
Did he agree to have some punk break into my fucking house?
My fucking house.
Bak bak bak, ben bilmiyorum nasıl girdin, ben öyle bir şey demedim falan demeye çalışıyor.
That kid might be a fucking idiot. But you are a fraudulent scumbag piece of shit.
Bittin abi sen.
Ugh.
Vallahi Michael'la uğraşmak kolay değil.
Don't make me have to come back here.
Tekrar geri gelmem için bir sebep verme bana dedi. Ve Michael'dayız artık. Franklin gitti. Get the Franklin. Mission passed. Evet arkadaşlar, burada bir bölüm bitireceğim ama üzülmeyin çünkü direkt gelecek bir sonraki bölüm. Günde 2 bölüm yayınlamaya çalışacağım. Tabii ki de diğer seriler de var. Onları da bir şekilde idare edeceğim. Yani yine de her gün bir tane GTA bölüm gelir arkadaşlar. O yüzden çok da üzülmeyin. Onun dışında tabii ki de Twitch'te online'lar olacak. Normal online'lar olacak. YouTube üzerinde yayınlayacağım. Hepsi çok yakında gelecek. Şimdilik benden bu kadar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize dikkat edin. Destekte bulunmayı unutmayın. Destek çıkın bana arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.